Sizin yine bir konuşasınız var sanki.
Sorduğunuz soruya cevap vereyim. Yani herhangi bir gerginlik yok.
Tamam.
Yunus Emre'de her zaman olan şeylerdir. Yunus Emre en çok sandığın bulunduğu ilçe, en büyük ilçe oldu. Milliyetçi Hareket Partisi de burada genelde kendini göstermeyi sever. Biz de en çok avukat da olan parti olarak burada da aynı şekilde adliyede birçok avukatımız var.
Evet. Siz de buradasınız yani.
Ben de buradayım tabii ki. Biz de
Siz de göstermeyi biraz kendinizi seviyorsunuz sanki. Medyatiksiniz.
Ben mi?
Tabii.
<laughs> Halkın teveccühü diyelim.
Tamam.
Benle alakalı değil.
<laughs> Tamam.
Halk beni görmek istiyorsa ne diyeyim şimdi?
Sıkıştırmayayım sizi.
<laughs>
İyi geceler size.
İyi geceler. Çok teşekkür ederiz. Avukat Mert Özkösemen, ilçe başkan yardımcımız.
İyi geceler, sağ olun.
Pırıl pırıl üniversiteli gençlerimiz bizim. Hepsinde ayrı gurur duyuyorum. Onlara bir tek söyleyeceğim şey şu. Çıkan sonuç sizi motive etsin. Düştüğünde değil, hani klasik laftır, pes ettiğinde yenilirsin.
İyi akşamlar.
Hepsine, sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Gecenin bu vaktinde gösterdiğiniz bu sorumluluğu gazetecilik için, basın için saygı duyuyorum. İyi geceler diliyorum.
Sizlerden bunları duymak.
Öyle canım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bu saatte siz burada <laughs> görev yapıyorsunuz.
Beni unutuyorsunuz değil mi? Ben siz gidiyorsunuz.
Gene mi video çekiyorsun yavrucuğum ya?